Aslında biz suçu kime buluyoruz biliyor musun? İçin gerçeği var.
Gel konuş gel.
Ha. Ee, biz suçu kime buluyoruz biliyor musun aslında?
Bilinçsiz halka kime?
Hayır hayır, bilinçsiz halka falan değil. Beni dinleyin. Şimdi uçak e, şoförü var biliyor musun? Helikopter şoförü. Bugün başına geçse aynı Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi başarırız bu işi. Yani hurdayı bile çalıştırabiliriz biz Türkler, evet, cesaretimizle. Evet, söndürebiliriz ama şimdi geldiğimiz noktada ise çok zor durumdayız gençler. Görüyorsunuz değil mi? Cayır cayır Manavgat'tan ağrı. Türkiye yani, Türkiye. Bak bir yer burası değil, yüreklerimiz yandı. Tosbağa yanıyor, hayvanlar, insanlar ölüyor. Doğru mu? Niçin, ne sebep?
Doğru.
Doğa bitiyor zaten. Dünya bizi izliyor. Şu an gülüyor, gülüyor. Bak ya da Rusya'dan destek alalım.
Aldılar zaten Rusya'dan, Azerbaycan'dan geliyor da.
Ya değil, almadık. Bak Ukrayna var. Ukrayna var. Ukrayna'dan mı alacağız, Rusya'dan mı alacağız? Hangisini alacağız şu an? Yok. Bir tane olmaz bak. Bir tane var şu an uçak. Bak on iki ton alıyor. Helikopter kaç ton alıyor? üç ton alıyor. Bize üç tane bak, fazla değil, dört tane demiyorum bak. üç tane. Hava bak, o şu taraf yanıyor ya. Bak çek şurayı. Mesela şu taraf yanıyor. Uçak o taraftan gitmesi lazım. Bizimki buraya dökmesi lazım uçağın birinin. Koordinasyonunu. Biz değil bak. Biz cesaretimizle bunu bak el gücünle buraları engelleyebiliriz. Bak görüyorsunuz yollar değil mi? Korona var korkusunda. Gerçek var bir de.
Şimdi alev geldikten sonra koronadan ne etkisi kalmış ki?
Korona var korkusu var bir de. Şimdi insanlar öyle bir hale geldi ki insanlığını unuttu.
Alev koronadan daha kötü şu an.
İnsanlığını unuttu, insanlığını unuttu. Anladınız mı? Önce kendi malım diyor adam. Kendi malımı koruyayım da sonra vatan yansın, bitsin. Onun derdinde değil kardeşim. Onun derdinde değil. Ha bak biz burada düştük, bir şey olmaz ya. Bu kan kan. Görüyorum kan. Kan bu. Bir şey olmaz. Kandan korkmayız. Lan şehitlerimiz, gazilerimiz bizim vatan için, bu vatan, vatan için kan dökmüş ya, kan dökmüş. Bugün Türkçeyi konuşabiliyorsun onlar sayesinde ya. Ne mutlu Türk'üm diyene biliyorsan. Tek komutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde bugün bu vatanı evet göz göre göre görüyorsunuz. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz, yapamıyoruz. Yapamıyoruz, söndüremiyoruz. El birliğini aslında bak dünya bu doğaya kıskanıyor aslında dünya. Dünya bu doğayı yirmi dört iklimi var bak. Ne güzel oksijen için adam dünyanın öteki tarafından geliyor. Eksi kırk derecelerde onların. Bak Amerika'nın, Rusya'nın eksi kırk derecelerden bak. Adam dünyanın parasını vererek buraya geliyor. Ama bizler yapamıyoruz. Kendi doğamızı koruyamıyoruz. Ağacımızı, kuşumuzu, kurdumuzu koruyamıyoruz şu an. Şu an koruyamadığımız halde yazık bize. Bak hepimize diyorum. Yazık bize. Yazık.